9.0.31 sürümü ile birlikte kullanıcıların belirli bir tarih aralığında tüm modüller için ya da seçtiği modüller için kendi haklarını bir başka kullanıcıya devredebilmeleri desteklenmiştir. Bu tanımlamaların yapılabilmesi için kullanıcı işlemleri kayıt menüsü altında kullanıcı hak devri ekranı eklenmiştir. Bu ekran açıldığında eğer kullanıcınız admin olmayan bir kullanıcı ise hak devri yapacak kullanıcı kısmında sadece kendi adını görecektir. Eğer giriş yaptığınız kullanıcı admin bir kullanıcı ise burada hak devri yapabileceği diğer kullanıcılar listeleniyor olacaktır. Bu işlem sadece admin olmayan kullanıcıların haklarını devredebilmek için kullanılan bir ekrandır. Yani admin bir kullanıcının hakkını diğer bir kullanıcıya devri işlemi bu ekrandan gerçekleştirilmeyecektir. Hak devri yapacak olan kullanıcı seçildikten sonra bu hakkını hangi tarih aralığında diğer bir kullanıcıya devredeceğini tarih aralığı bölümünde seçilmesi gerekmektedir. Bu seçimden sonra modül kısmında kullanıcı isterse tüm modüllerdeki haklarını, isterse sadece seçtiği modüldeki hakkını diğer kullanıcıya devrediyor olacaktır. Hakkın devredileceği kullanıcı bölümünde ise yetkinin devrinin gerçekleştirileceği kullanıcı seçilecektir. İlk kayıt esnasında durum default olarak aktif şeklinde geliyor olacaktır. Bu diğer alanlarda kaydın kapatma tarihi ve kaydı kapatan kullanıcı bilgileri kaydın kapatılması kısmında kullanılacak olan alanlardır. İlk tanımlamada ekranda olduğu gibi geçilmesi gerekmektedir. Ayrıca burada kullanıcıyı bilgilendir diye bir seçenek bulunmaktadır. Bu seçenek ile hakkın devredileceği kullanıcıya bir şekilde ya bildirim mesajıyla ya da sizin eğer e-posta ve SMS parametreniz aktif ise e-posta ve SMS şeklinde de kullanıcıya bir bildirim gitmesini istiyorsanız bu kısmı işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde bir tanımlama gerçekleştirildikten sonra örneğin ben 3 nolu kullanıcımın stok modülündeki haklarını 5 nolu kullanıcıma bu tarihler arasında aktardığını bu tanımlamayla belirtmiş oluyorum. Dolayısıyla şu anda 5 nolu kullanıcımın eğer stok modülüne hakkı bulunmuyorsa bu tanımlama ile birlikte 1 Kasım ve 30 Kasım tarihleri arasında artık stok modülünde diğer 3 nolu kullanıcımın tüm haklarına sahip oluyor olacaktır.
Kullanıcı eğer, yani hakkı devrini gerçekleştiren 3 nolu kullanıcı ilgili tarihten önce bu kaydı iptal etmek, bu verdiği hak kaydını eğer iptal etmek isterse bunu gene admin kullanıcı da aynı ekran üzerinden gerçekleştirebilmektedir. Kaydı kapat butonu ile bu kaydın kapanmasını, yani bu verdiği hak devrinin artık geçerli olmamasını sağlayabilmektedir. Ayrıca gene bu form üzerinde kendi kullanıcınıza eğer devredilen haklar varsa bu butona kliklediğinizde sizin kullanıcınıza devredilmiş olan haklar da burada görüntülenecektir. Şu anda benim kullanıcıma herhangi bir hak devri gerçekleştirilmediği için ve benim kullanıcım admin olduğu için bu listede herhangi bir kayıt getirmemektedir. Ayrıca kullanıcı e-posta tanımlarında işlemler kısmına kullanıcı hak devri işlemi desteklenmiştir. Burada herhangi bir kullanıcı bu şekilde bir hak devri gerçekleştirildiğinde bilgilendirme olarak siz hangi kullanıcılara bir mail gitsin istiyorsanız burada seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada kullanıcıdan bağımsız herhangi bir kullanıcı birbirine hak devri gerçekleştirildiği anda sizin burada seçmiş olduğunuz kullanıcılara bir bildirim mesajı gidiyor olacaktır. Ayrıca kullanıcı hak devri işleminde de iş akış kaydı da desteklenmiştir. Yani gene bir kullanıcı kendi haklarını bir başka kullanıcıya devri için demin belirtmiş olduğum gibi bir kayıt gerçekleştirdiğinde isteniyorsa bu iş akışına da ilgili süreçlerde onay adımları tanımlanarak onaylandıktan sonra bu tanımlamanın, bu hak devrinin geçerli olması da sağlanabilmektedir.